Biz elektrik yardımı yapıyoruz. iki milyon yüz haneye. Bunu arttıracağız inşallah. yirmi yıldır olduğu gibi bugüne kadar nasıl e, dar gelirli vatandaşımızı enflasyona ezdirmediysek gene ezdirmeyeceğiz. Biz buradayız.
Evet.
Bu, bunca yıl biz çözdük, gene çözeceğiz. Daha da düzenleyeceğiz. Enflasyona size ezdirmeyeceğiz.
İnşallah.
Tamam mı? Biz buradayız. Sizin yanınızdayız.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Evet.
Biz iktidarız. Sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Elektrik zamları konuşuyoruz. Hayat pahalılığı. Bugün geleceğiz ki anlatacağız. Evet. Biz buradayız. Ama yirmi yılda yaptık, devam edeceğiz.
İnşallah.